Batı Şeria'da haber yapmak Filistinli ve İsrailli gazeteciler için her zaman zor oldu. Ancak 7 Ekim'deki Hamas terör saldırısı ve İsrail'in karşı saldırısından bu yana koşullar giderek daha tehlikeli bir hal alıyor.
It's dangerous for all the journalists, not only for Al Jazeera journalists.
Bu sadece El Cezire'ye çalışan gazeteciler için değil, tüm gazeteciler için tehlikeli.
But it seems that we are paying the high price because we are very active and we trying to cover everything inside the Gaza, even in the dangerous areas.
Ama görünen o ki bunun bedelini biz ödüyoruz çünkü çok faaliz ve Gazze'nin içindeki her şeyi tehlikeli bölgelerde bile haber yapmaya çalışıyoruz.
Bazı gazeteciler her iki tarafın da silahlı ve askeri faaliyetleri hakkında haber yapmanın her zaman kısıtlandığını söylüyor.
In general, it's challenging to cover military operations in the West Bank in general, even before October 7th, especially for Palestinian journalists, but also for Israeli journalists.
Genel olarak 7 Ekim'den önce bile Batı Şeria'daki askeri operasyonları haber yapmak zordu. Özellikle Filistinli gazeteciler için ama aynı zamanda İsrailli gazeteciler için de. İsrailli gazeteciler Filistin yönetimi tarafından kontrol edilen bölgelere pek giremiyor.
Israeli journalists can hardly go into areas that are controlled by the Palestinian Authority.
Batı Şeria'dan haber yapmak bir dizi benzersiz risk barındırıyor. İsrailli yerleşimcilerin yanı sıra İsrail ve Filistin kolluk kuvvetlerinin saldırıları da buna dahil.
I released the stickers that I am from my car because it is target for the Israeli army and it is target for the settlers to attack any car for press.
Arabamdan basın mensubu olduğumu yazan çıkartmayı söktüm. Çünkü hem İsrail ordusu hem de Yahudi yerleşimcilerin hedefi haline gelmeye başladı.
Ebu Bekir son çatışmadan önce aktivistliği ve İsrail karşıtı yorumları nedeniyle hedef alınmıştı. İsrail hükümeti gazetecileri hedef aldığını reddediyor. Bir Dışişleri Bakanlığı sözcüsü VOA'ye e-posta yoluyla yaptığı açıklamada öldürülen gazetecilerin neredeyse yarısının aslında terörist olduğunu söyledi. Ancak Gazetecileri Koruma Komitesi Gazze'deki savaşın ilk 4 ayında neredeyse tamamı Filistinli olan 85'i aşkın gazetecinin öldürüldüğünü bildiriyor. Bölgede serbest dolaşım da azaldı. Batı Şeria'da kontrol noktaları ve erişim kısıtlamaları var.
They targeting the Palestinian journalists.
Gazetecileri hedef alıyorlar.
They will targeting also his family, and they will complicate the life for them.
Ayrıca ailelerini de hedef alıyorlar ve onlar için hayatı daha da zorlaştıracaklar.
Bazı Filistinli gazeteciler çatışma koşullarında çalışan ekiplere yardımcı olmak için acil durum planları oluşturuyor. İsrailli gazetecilerse Hamas'ın elinde tuttuğu rehinelere ve 1200 kişinin ölümüyle sonuçlanan terör saldırısına odaklanmış durumda. Saragusti, İsrail medyası takipçilerinin haberlerde yurtsever vurgular yapılması beklentisinde olduğunu söylüyor.
I can tell you that the audience
Size şunu söyleyebilirim ki insanlar gazetecilerin tek bayrak etrafında toplanmasını gerçekten istiyor ve kendi taraflarına herhangi bir eleştiri görmek istemiyorlar.
really want the journalists to rally around the flag, and they don't want to see any criticism. They are not open and cannot contain any human stories coming from the other side.
Açık görüşlü değiller ve diğer taraftan gelen insan hikayeleriyle ilgilenmiyorlar. İsrail medyası artık Gazze'deki insani krizle ilgili çok fazla ayrıntıya yer veremiyor.
Now they cannot contain
Bu kimsenin umurunda değil.
too much details about the humanitarian crisis in Gaza.
Bu konuda bir şey duymak istemiyorlar.
They don't care.
Hala 7 Ekim'deki yıkıma odaklanmış durumdalar.
They don't want to hear about it.
They're still very much concentrated on the devastation after October 7th.
Bu yayıncılık anlayışı uluslararası medyadan farklılık gösteriyor. İsrail ordusu Gazze'ye kimlerin girebileceğini sıkı sıkıya denetlerken, gazeteciler savaşı haberleştirmek için bağımsız erişim talep ediyor.
Is on the logistics.